Guys, dostlar, ben bir şey yaptım. Ben size video çekiyordum. Yemin ederim ki ben size video çekiyordum. Yanımda Merzifon var. Hatta dedim ki bekle, açmadan önce bir video başlatayım. YouTube'dan Legendary'leri falan takip edenler var. Beşli epic açtım. Bir yandan konuşuyorum, diyorum ki Alfit Onan'dan falan gelirse iyi olur amına koyayım. Fire'a döndürmeyi düşünüyorum. Ya da Radiant'tan birkaç tane böyle Huberg videosuna yorum geldi. Birkaç tane şey. Sonra açtım epic'i. Tam açarken şöyle bir baktım. Kayıt açmayı unutmuşum. Neyse zaten bir şey gelmedi. Rare geldi bir tane. Dupo'da. Sonra Merz dedim amına koyayım açmayı unutmuşum. Neyse siktir et koy hadi dedim ben. Tam koyarken Legendary animasyonu gördüm. Dümdüz. Şu an Legendary var. Şu an önümüzde Legendary var. Bir Secret geldi, geçtik. Eli'yi geçtik. Şu an Merzi ile beraber Legendary'yi göreceğiz guys.
Hadi bakalım ne geliyor.
Merzi ile beraber Legendary'yi göreceğiz. Sonra da gidip diğer karakterlerdeki hornları kıralım Merzi.
Olur olur.
Let's go. Abi! O bir dakika, bu Legendary değil. Bak kafayı yiyecektim rally'yi görünce.
<unintelligible> <scoffs>
Kanka tahminleri alayım. Bak tahminleri alayım.
Dur.
Tahminler.
Bana bir on beş yirmi saniye izin ver.
Tahmin.
Hemen söyleyeceğim.
Tamam mı? Hayır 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 hayır. Bakacağım piç, hayır. Bakacaksın amına koyarım, hayır.
Neye bakacağım oğlum? Nasıl bakacağım?
Şeyden bakacaksın. Girip oyundaki chatten bakacaksın. Direkt şu an on beş yirmi saniye yok.
Hayır lan.
bir, iki, üç, on saniyem var.
Vallahi vallahi bakacağım. Kur'an
dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Oğlum Kur'an çarpsın şeyi açıyorum. Lan dur. Dur lan. Dur lan. Lan dur.
Tahmin. Tahminini alayım.
Dur oğlum dur. Vallahi
Abi neyi dur ne? Tahmin edeceksin.
Yayın açayım, tier list açıyorum. Yayın. Yemin ediyorum tier list açtım.
Bak yalan söyleme. Aç yayını.
Yemin ediyorum. Al.
Aç yayını dayı. Aç yayını. Göreceğim.
Al kardeşim.
Göreceğim, bekle. Hakikaten tier list'e mi bakıyorsun lan?
Harbiden tier list'e bakıyorum lan delikanlı gibi.
Bakayım. Tamam. Harbi tier. Tamam, tahminin ne? Bir tane sen, bir tane ben. Tahmin. Tahmin.
Sen harbi mi?
Harbiden. Tamam, tamam. Hadi.
Açilya lan.
Nerede? Nerede göremiyorum. Ne o?
Radiant aha burada. Açilya.
Radiant Achillia tahmini geldi. Bilerek Radiant görüyor bana falan diye değil mi? Değil mi?
Evet, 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 evet.
Ben iki tane üç tane Radiant aldım. Bir tane geçenlerde Necro çıktı. Videosunu yaptım. Daha bugün sabah attım galiba onu da. Necro'dan bak şu şey adı ne Necro'dan? Ee, Summon'da Summon karakter. Oğlum bunlar sağlam karakterler. Sen sağlamlara bakıyorsun.
Hayır oğlum.
Ben sana söyleyeyim mi?
Sen
Ben sana söyleyeyim. Hissettiğimi söyleyeyim mi sana?
söyle.
Exclusive geldi. Vallahi exclusive geldi lan.
Hadi bakalım.
Yemin ederim exclusive hissediyorum bak. Harbi ağır oldum.
Hadi.
Harbi exclusive gelecek.
Hadi patlat o zaman, bekliyorum.
Harbi harbi exclusive'iz kanka.
Bekle, bekle. Ben yanlışlıkla yayından çıktım.
Tamam gel. Gel. Gel.
Evet, geldim.
S O S. Yardım. Yardım.
Hadi oğlum. Hadi oğlum. Bas şu continue'ya.
Dur.
İlk B P'yi göreceğiz. Bakalım neymiş.
İlk epic mi?
Aynen. Öyle olması lazım yani. Rare'den baş.
A O B.
I see changes. Aha.
Woo!
İrzila.
Kötü mü iyi mi?
Fena değil. Hiç fena değil.
Kötü mü iyi mi?
Dur söylüyorum hemen. Irzilas. Asiktir üç nokta altı.
Ne?
Merzi? Merzi.
üç nokta altı yedi.
Bak yalanını siktirme bana. Bak bunu geri gönderemiyoruz mu?
Vallahi üç nokta altı.
Yeni bir şey seçemiyoruz mu?
Yok maalesef.
Abi şaka mı bu? Niye Summon'dan geliyor abi bana? Niye Radiant'tan geliyor?
Kanka sakin ol. Summon takımın var artık. İyi tarafın var.
Oğlum bende Radiant ve Summon takımı var kanka. Daşşak mı geçiyorsunuz amına koyayım? Oğlum Summon takımını nerede kullanacağım Merzi?
Zevk meselesi artık bu saatten sonra yapacak bir şey yok. Oyun trollemeye devam ediyor.
Oğlum şaka mı bu? Bunun çarpanları ne lan? Bu ne?
Corin ona da bakayım hemen.
Korin'e bak bakayım. Korin Zillas'tan daha iyi olabilir amına koyayım.
Büyük ihtimal daha iyi bu arada. Corin, Corin, Corin. Aha da buldum üç nokta sıfır.
Yakın. Zillas'a yakın. Al bir tane tekliden gelirse çok iyi. Eksklüsif gelirse var ya. Kafayı toplar. Kafayı toplar, hesabı toplar, her şeyi toplar. Yani her şeyi kapatır. Ananı sikeyim ya. Yok kanka yok. Allah aşkına bana bir çıkış yolu bir şey göster Merzo. Hakikaten ben hakikaten sıkıntıdayım ya. Abi sıkıntıdayım be dostlar.
Kanka benim şu an tek çıkış yolum. Vallahi bilmiyorum ya. Ben de P T'yi bekliyorum artık. Umudum kalmadı.
Benim yok yani çıkışım. Benim dümdüz yok. Kapalı yollar. Kapalı yollar. Sen oyunda mısın şu an?
Şimdi çıktım.
Girsene oğlum.
Gireyim. Girip ne yapacağım?
Gir dayı. Bir de sen aç.
Yok ki ben de açayım.
Bir de sen aç dayı. Var var.
Nasıl var oğlum?
Var dayı. Var.
Ya.
Gereken yapıldı. Gereken yapıldı. Var. Dostlar. Dostlar. Bu videonun altına bu videonun altına gelen yorumlardan beş kişiye beş kişiye çekiliş yapalım. Bir çekiliş yapalım. Sarı taş. Sarı taş çekiliş yapalım. Bu videonun altına gelen yorumlardan. Açıklamaya falan yazmayacağım dostlar. Bakalım cidden cidden videoyu buraya kadar izleyenlerden içeriğini söyleyeyim. İçeriğini söyleyeyim. Sarı taş, gem ve scroll kitap. Sarı taşta ya bir tane ya üç tane falan olması lazım galiba içinde. Gem'de üç yüz seksen üç yüz elli falan filan. Scroll'da galiba iki üç falan galiba. beş kişiye bir çekiliş yapalım ya Merzi.
Hakikaten bu yoruma gelenler arasından yapalım.
Hadi yapalım.
Ne zaman sonuçlanacak?
Var ya başka YouTuber hayatta yapmaz ha.
Yarın gece sonuçlanacak guys. Yarın gece sonuçlanacak. Bu videonun altına atılan yorumlardan yarın gece sonuçlanacak. Ee, kazananı, kazananı öğrenmeniz için Discord'a gelmeniz yeterli. Kazananı Discord'da ben paylaşırım. Discord'da eğer geldiyseniz, geldiyseniz Discord'da dostlar, ben sizden bir onay alırım.
Arkadaşlar kodları ben bu arada gösteriyorum. Hiç boşa ümitlenmeyin <unintelligible>
Ben size söyleyeyim. Yorumunuzun altına, yorumunuzun altına, kodları sen göstermiyorsun. Yayını ben vermiyorum sana şu an. Sıkıntı yok.
Ha.
Sen ko- kodlar dostlar, yorumunuzun yanına Discord linkinizi yazın. Ben sizi benim Discord'dan bulurum. Özelden atarım. Yorumunuzun başına, sonuna, bir yerine Discord linkinizi koyun dostlar. Bu videoyu kadar izleyenler. Bir teşekkür borçlu. YouTube'daki biliyorsunuz, YouTube'dan çok bir destek, bir şey gördüğümüz yok. Like olsun, yorum olsun. Destek görmediğimiz için de çekiliş yapayım dedim ben. Tam olarak böyle oldu dostlar. Gönlümden koptu. Destek görmediğimiz için.
Evet. Hallettim ben bu arada.
Verdim mi yayın?
Verdim verdim.
Yayın geldiyse o zaman bir de Merzi'den bakalım dostlar. Hadi bakalım Merzo. beş tane.
Hadi bakalım.
Oo.
Tek tek atacağım şunları.
İddialısın. Nasıl, sarıları tek tek mi?
Yok morları tek tek ya.
Morlar tek tek canım.
Şunları hızlı hızlı geçiyorum hatta hiç seyir zevki olsun.
Oğlum moru beşli de açardın lan sen. Exchange Shop'tan alamıyor musun?
Yok.
Saat üçü geçti.
Hemen
Ödül.
Yok yok kullandım onları. Az önce oyundan çıktım dedim ya.
Okey. Okey.
Hazır mıyız arkadaşlar?
Merzo ben sana inanıyorum. Ben sana inanıyorum. Ben sana inanıyorum.
Valla yirmi altı. Tam pitideyim yani otuz beşte tam piti.
Benim sana inancım tam. Daha erken bulacağım bence. Bu beşliden bulacağım bence.
Hadi hadi at curse'ünü, curse'ünü at.
Legendary, Legendary.
Curse'ünü attığın gibi basıyorum.
Yok, Curse değil. Hakikaten eksi bana değil sana gelecek bu gece. Ben kahrımdan, kahrımdan ağlayarak uyuyacağım.
Hadi.
Videoyu kapatıp uyuyacağım.
Hadi bakalım. Say o zaman üçten geriye patlatıyorum.
üç, iki, bir. Demedim daha. Daha demedim Merzi.
Bir dedin oğlum. Bir dedin oğlum. Bir dedin.
Bir demedim. Bir, bir dedim.
Aha!
Aha oğlum söyledim sana. Dedim bir diye söyledim sana. Sakin ol. Sakin ol. Eksisi bir hisset. Bir tahmin de senden alalım. Bir tahmin ben vereceğim sana.
Kanka Irzilas hala fikrim değişmedi benim.
Tahminin Irzillas mı?
Evet.
Ben hemen bakıyorum. Bekle. Oyundayım. Galeri. Galeri dostlar, galeri. Bir tahmin de benden patlıyor sana. Ben sana bir söyleyeyim mi? Graşnar. Graşnar. Yani Graşnar.
Hadi bakayım.
Çok
Arkadaşlar bu arada ufak bir info vereyim ben size. Berkay'la biz çok rahat dört beş tane gacha oyunu oynadık. Hepsinde Legolarımız eşit gidiyordu. Aynı Legoları çıkartıyorduk. O yüzden Irzilas dedim.
bu oyun bu bu <laughs> evet. Irzillas gelirse altıma sıçarım ama.
Evet.
Bakalım bakalım artık hadi bak bakalım artık ya ne?
Bastım.
Uşa'ymış.
Tamam. Bu işe güzel şeylerin habercisidir ha. Kolay gelmez buraya yıllardan bilirsin.
Yok. Hadi bakalım.
Güzel şeylerin habercisidir bu şey. Ben söylerim bak hep bunu.
Bir continue daha patlattım yavaştan.
Bak. T mı?
T.
Sende yok muydu bu Rare? Tamam artık var artık var artık var.
Yokmuş.
Sıkıntı yok dostum artık var.
Bir tane daha patlattım. Lego'ya şu an
Geldi zaten bu leg bu leg. Patlatacağın leg.
Hadi bismillah.
Eksi bin hayırlı olsun lan Merzo. Eksi bin hayırlı olsun.
Aha, bir tane daha T. Tamam.
Oo.
Lego'dayız şu an garanti.
Garanti. Sakin ol. Gözünü kapat, gözünü kapat. Bas continue'ya gözünü kapat.
Bak.
Direkt.
Bak gözümü kap
Gözün kapalıyken bas. Gözün kapalıyken bas. Continue'da mouse'un dursun.
Dur. Üçten geriye say. birde basacağım bak ona.
Okey. üç. Kapat gözü. iki.
Kapattım. Kapalı şu an.
bir. Bas. Ben tarif edeceğim sana. Kanka sevineceksin.
Neye sevinebilirim ki oğlum?
Kanka sevineceksin. Tahmin ettiğin şeylerden biri.
Hayatta sevinmem bu arada sen böyle diyorsan.
Sevineceksin Merzi. Vay amına koyayım.
Hmm.
Acaba.
Dur. İçimden ne geçiyor biliyor musun? Sen benim takımı biliyor musun?
Hayır, wild.
Benim takımı biliyor musun?
Hayır, wild. Aradığın geldi. O.
Flora mı lan?
O aradığın geldi.
Oha Flora. Ananı sikeyim Felicity.
Merzi bugün hastaneden iki kişilik randevu. Serum yan yana serum telefonlardan dragonheir oynarız.
Of.
Kanka.
Birader şaka mı bu ama?
Kanka.
Bu ne?
Gözünü seveyim Merzo.
Bu ne oğlum? Şunun tipe bak.
Abi.
Bu ne?
Abi. Sevinirsin ya. Felicity'ye de sevinirsin be oğlum.
Ya Felicity'ye şöyle sevinirim. Tonan'la Erik kullanıyorum ben şu an.
Tabii yaptın.
Vortex'te.
Fire yaptın. Vortex'e vurdun yirmi otuz.
Aynen, aynen öyle.
Vortex'e vurdun yirmi otuz. Irzillas'tan iyi kanka. Ne amına koyayım.
E, İrzillas'tan bu arada yalan olmasın çok iyi.
Değişelim amına koyayım. Felicity'yi bana salla al sen bunu. Bunun bir de Horn'dan duplicate'ini bulma ihtimalim var.
<chuckles>
Artifact falan alırsın amına koyayım. Hiç yoktan. Gülme amına koydum.
Ya oğlum ikimizin de arda arda Lego çıkartıp bu kadar yani kursağımızı bırakması.
Dostlar görüyorsunuz benim Dice'lar şanslı. Legendary, Legendary veririm ben Dice'da. üç tane, iki tane, bir tane fark etmez. Legendary'yi saklarım içine. Piti öncesi ama öyle düşün.
Evet, piti öncesi olmuş.
Benimki de piti öncesi.
Harbi mi?
Ben oğlum sabah buldum ben daha yeni. Videosunu daha yeni attım YouTube'a. Benim, benim şu an yeni piti ne oldu mesela?
Çok iyi.
Senin de yeni piti ne oldu?
Bakayım.
otuz bir otuz beş ekledik. altmış altı benim.
yetmiş beş, yetmiş dörtte buldum. Bir tane daha satın alıp açtım. yetmiş dört, otuz koy. yüz dört, yüz dokuz. Oo. Hey hey hey, yüz dokuz ne oğlum? Yüzde zaten Sam'ın ekranı bitiyor yüzde.
Benim altmış altı.
Kalanlarını diğer yerden açacağız. Gerçi beş gün var bu. beş gün sonra yenilenecek, evet.
Hadi yayını kapatıyorum ben.
Hadi kaydı durdurdum guys.
Sonra
Yeter kafi yeter. Yeter. Dağılalım. Yorumları biliyorsunuz. Yorumları biliyorsunuz ne yapmanız gerektiğini. Öptüm sizi.